Tabii korumak değil mi?
Yemek veriyor muyuz?
Evet. Su da veriyor.
Aslanın tipine bak. Çekiyorlar. Ama
Hanımefendi, erkekler beyefendi. Programın dışına çıkamıyorum.
Bazı çocuklarla sohbet ettik. Çocuklara sorduk, çoğunun da bir tane can dostu var. Hatta köpek balığı olan bile vardı. Kedisi köpeği olanlar var mı? Onlar da bir el kaldırsın bakayım. Oo, süper. Peki buradaki can dostlarımızı da sahiplenecek miyiz? Onlara da güzel bir yuva yapacak mıyız? Aferin size. Size bir alkış alalım o zaman. Alkışlayın bakalım. Gerçekten can dostlarımıza hayatı hem birlikte paylaştığımız bu yeryüzünü, gezegeni ve sadakatlarıyla, sevgileriyle insanların her zaman, insanlar var olduğundan beri birlikte yaşadığımız bu can dostlarımızı sadece dört Ekim'de değil, üç yüz altmış beş gün düşünmemiz ve onların da bir can taşıdığını unutmamamız gerekiyor. Ve gençlerimizi, çocuklarımızı da bu zihniyetle büyütmemiz gerekiyor. Can dostlarımızı, hayvanları, doğayı, yeşili sevmeleri, korumaları geleceğimiz için de çok önemli. Bu bilinçle inşallah çocuklarımız yetişsin, güzel bir gelecek olsun, güzel bir dünya, güzel bir Türkiye, güzel bir Bursa olsun diye mücadele edeceğiz. Evet, hemen al bakalım şöyle karşıya bak.
Elis Zümrüt.
Metin'in aldığı bu değil mi? Evet, en güzelini seçmiş Metin ama çok güzel. Kedi de var. Kedi de var. Bana Felemenk'te Felemenklerin Felemenkçe konuştuklarını düşüne düşüne Ferdi'yi çektiler.
Bravo sen de. Marifet uzun tekerleme söylemekte değil.
Ya.
Marifet kısa ve zor tekerleme söylemekte.
Hazırım.
Söylüyorum.
Evet, söyle, dinliyorum.
Hazır mısınız çocuklar?
Dinliyorum, evet.
Duyamadım, hazır mısınız? İyi dinleyin o zaman Karagöz'ü. Eller bazlamalandı da ben bazlamalanamadım.
Efendim?
Gözlerim doldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Ayları çayırda sevişiyor mu? Kirli horoz kimlerle dövüşüyor mu? Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim. Ayrılık gerek.